Soruyorum ya eğitimlerde. Ben bu işi yapabilir miyim Ali Bey diyorum. Sana iki soru soruyorum. Ver bu sorunun cevabını, yapıp yapmayacağını da ben sana söyleyeyim. Bir, para kazanmak istiyor musun? Buna istisnasız herkes ben evet <laughs> dediğini gördüm zaten. Kimse para kazanmak istemiyorum diyen duymadım ben. Para kazanmak istiyorum. Okey. Bu cepte. İki, öğrenmeye açık mısın? Evet açığım. Siz bana bilgi verirseniz, eğitirseniz, anlatırsanız, gösterirseniz ben dinlerim, bunları yaparım. Diyor musun? Diyorum. Evet, eyvallah. O zaman hiçbir sıkıntı yok arkadaşım. Gözünü kapat, mağazanı satın al ve hemen harekete geç. Bunu da bu kadar rahat söylememin sebebi biraz önceki size sunumun başında geri dönüşleri falan gösterdim ya, kişilerin gelişim grafiklerini falan paylaştım. O arkadaşlar sayesinde ben bu kadar rahat konuşuyorum. Bugün işte bir ev hanımı ek 2-3 bin lira buradan kazanır mıyım diye mağaza alıp bugün itibariyle 50 bin bandın üzerinde gelir elde edebiliyorsa ben bunu çok rahatlıkla söylüyorum. Bugün işi ilk dinlediğinde ben bunu hayatta dijitalden anlamıyorum, yapamıyorum diyen bir emekli asker, emekli asker maaşının 4 katını, 5 katını burada kazanabiliyorsa ben o arkadaşlarımız sayesinde, mağaza sahipleri sayesinde. Tabii ki biz bir emek verdik, anlattık falan ama karşı taraftan onlar da bunu değerlendirip bu başarı öykülerini gerçekleştirdikleri için biz bugün bu kelimeleri çok rahat bir şekilde göğsümüzü gere gere kullanabiliyoruz. Onun için bu kadar dobra program yapabiliyoruz, yorum yapabiliyoruz. Onun için hepsine ayrı ayrı da teşekkür ediyorum.